Evet, şu an Funda'nın bize ne yaptırdığına bakın.
Az sonra anladım ya.
<laughs> Evet. Çin işkencesi. Nasıl hissediyorsun? Hoşuna gitti mi bu terapi? Evet. Evet, ayıkladığımız fıstık.
Hayatınızın analizini yapmak istiyorsanız fıstık ayıklayın.
Ben şu an varoluşsal bir kriz içine girmiş bulunuyorum. Ayık, ayıklanmaz fıstık ama şu arada bakın ekip çalışmasına bakın. Benim ayıkladıklarım, bizim ayıkladıklarımız gördüğünüz gibi. Peki bu fıstıklarla ne yapmayı planlıyoruz?
Bayağı bir fıstık
<laughs> Fıstık ezmesi yapıyoruz evde gördüğünüz gibi. Aynı zamanda e, dünyayı kurtarmak için sokaklarda çabalamanın dışında evde de oldukça domestik insanlar olarak. Aa, bu arada bakın filizlenmiş neler var burada. İşte evet Funda, bizimle ilgili planların nedir? Bu işkenceden sonraki e, organize ettiğin başka işkenceler var mı?
Tabii yulaf ekmeği yapacağız. Granola yapacağız.
Granola yapacağız. <laughs> Çin çocuk işçi gibi hissediyorum. Sadece yaşım biraz büyük.
Kötü olanı seninkini
<laughs> Zor olanları buraya atıyorlar. Evet, çok güzel. Gittik bir kere çiğ fıstık aldık. Çiğ fıstığı fırınladık. Şimdi ayıklıyoruz. Ayıkladıktan sonra onları blenderdan geçireceğiz.
Ama gözler, ama gözünüz korkmasın. Buradaki fıstıklar bu kadar küçük. Normalde Türkiye'de fıstıklar büyük büyük olduğu için onlar çok...
Onlar hormonlu olduğu için biz gittik organiğinden aldık. Daha
Hayır, hormon demeyelim de yani.
Türkiye'nin her şeyi güzeldir.
Evet. <laughs>
burada bir Nihal ablamız var. Türkiye ile ilgili en ufak bir eleştiride bulunduğun zaman oklavayla evde seni <laughs> kovalayabilir.
Yani taksicileri falan sevdiğini söylediyse Türkiye, Türkiye'de en büyük sıkıntılı insanlar grubunda.
Aynen öyle. Evet. Cennetlikmiş bizim taksiciler, yemin ederim.
Hazır granola çok kalorili oluyor ama ev yapımı de- denemedim hiç demiş bir arkadaşımız.
Fıstık, fıstık ezmesinden bahsediyor.
Granoladan, hazır granoladan.
Ha, granola evde yani evde her şey.
Evet, granolayı yaparken belki video çekerim, belki size de ilham olur. Evde kendi kendinize şeyler yapmaya devam edin diye ümit ediyorum. Çünkü gerçekten çok lezzetli oluyor. Bizim, aa şu çikolatalarımızı göstersene. Hadi, hadi, hadi fındık, hadi, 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 hadi. Dün akşam çikolata yaptık, çok güzeldi. Yani çikolata değil aslında, içinde ceviz, badem, Brezilya bademi. Evet, şu kahveli, etraf kahveli olanlar, şunlar çikolatalı olanlar.
Kahve değil de ham kakao.
Ve içi çok güzel, yani çok çok güzel.
Evet, güzel ya hatta.
Kilolarca yiyebileceğimi fethet, keşfettiğimden beri. Ha evet, yiyelim ama ya dur, çalışırken yiyelim. Buradan kalkıyoruz, tarlada pamuk toplamaya gidip ondan sonra da kitap yazacağız. <laughs> Şöyle bunun sohbetini yapalım. Şimdi biz yıllar önce e, Funda ile ilk tanıştığımızda Funda vejetaryen, et yemiyor. O yüzden de zaten kendisine evet yani hayatı boyunca et yememiş bir arkadaş.
Hayatım boyunca yemedim. Ya o kadar çok sorulanmış ki.
Hatta ben onu bir gün bir doktora götürdüm. Doktor onun e, vücudundaki enerji seviyesini ölçtü falan. İnanamadı. Böyle o enerji seviyesine göre işte ait olduğunuz biyolojik yaş aralığının dışındaki yaş aralığını size söylüyorum. Diyelim ki kırk yaşındasınız. Eğer enerji seviyeniz yüksekse diyor ki sen aslında şu an işte otuz yaşındasın. E, Funda e, yirmi dört yaşında, yirmi dört mi yirmi iki mi?
yirmi, yirmi, otuz iki idim, yirmi çıktım.
Kaç? otuz, otuz iki yaşındaydı o zaman. E, ve e, yirmi yaşında çıktı. Ondan sonra ve benim doktorum Funda'ya dedi ki ya dedi sen ne kadar çok belli dedi Azra'nın dedi arkadaşı olduğun, <laughs> editörü olduğun, tamamen aynı enerjide. Fakat orada biz dışarıya yemek yemeye falan gittiğimizde yani mecbur kaldığımızda atıyorum bir kitap çalışması başka bir şeyin çalışması olduğunda yani dışarıda yiyoruz, bir otelde kalıyoruz mesela. Funda doğal olarak vejetaryen olarak işte böyle makarna işte hamur işleri falan yiyor ama temiz yiyor, şey değil. Ben de böyle içimden çok arızaya bağlıyorum. İçimden değil aslında bayağı dışarıdan da. Ve işte mutfağa giriyorum, restoranın sahibi olan kişiye söylüyorum. Şunu yiyemem, bunu yemem, hangi yağı kullanıyorsunuz falan. O da böyle bana cins cins bakıyor ve bazen espri yapıyor böyle. Ne kadar zorsun sen. Dalga geçiyor benimle. Fakat şu an Funda'yı yani bir şey söyleyeceğim. Aradan yıllar geçti. Yani şu an hani boynuz kulağa geçer derler ya, yemin ederim canavar yaratılmış gibi. Yani ben yaratmadım bu canavarı, kendi kendine yarattı. Ama e, inanılmaz detaycı. Efendim işte selenyum içeceksen aç karnına iki yüz miligram içmen lazım da ondan önce şunu yemen lazım da sonra şunu yemen lazım şeklinde. Funda kitap yazacak mı demişler.
Hayır.
Bence yazacak.
<laughs> Ya yani
E, psikolojik baskılarıma devam ediyorum ve bence kesinlikle yazmalı. Çünkü Masa dergisinde çok güzel yazıları var. Şu ana kadar yazdığı bir şeyi okuyup da ya bu bana bir şey hissettirmedi dediğim tek bir yazısı olmadı. Çok güzel sıkıştırılmış kelimeleri var. Ee, böyle anlamları sıkıştırmayı çok çok iyi beceriyor. Çok yetenekli ve çok sıkıştırılmış, ziplenmiş yani böyle.
duygularım var. Duygularım var kelimeyle.
Sıkıştırılmış duyguların olduğu için kelimelerim var. Hmm. <laughs>
Kitap yazmayı düşünmüyorum da şey bir proje olabilir ya, böyle mutfak ve şeyle ilgili.
Hmm.
Edebiyatın da içinde olduğu tatlı bir proje olabilir belki.
Hadi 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 o zaman. Çünkü senden kötü bir şey çıkmayacağını ve ilham dolu olacağına ben eminim.
Umarım.
İşte başka bir proje daha olabilir. O proje ne?
Başka bir proje, o çok büyük ve çok güzel bir proje. Onu daha şimdi söylemeyelim.
Evet, çünkü biz Funda'yla yap, yani kitap benim kitaplarıma editörlük yapmasının dışında ve kendi işte e, dergilerde çok gerçekten ilham dolu yazılar yazmasının dışında ikimiz kitapların da dışında, kelimelerin dışında yepyeni bir şey yapmaya karar verdik birlikte.
Ve çok sevecek herkes.
E, çok çok seveceğiniz, çok işinize yarayacak.
Çünkü ihtiyaçtan doğacak bir şey olur.
Evet, çok çok seveceksiniz. Birisi kolajenden bahsetmişsiniz. Hangi marka demiş, göstereyim hemen.
Evet.
<laughs>
Ya fıstıktan kolajen.
Evet, gördüğünüz gibi tek istediğimiz daha güzel bir dünyada yaşayabilmek. Daha güzel bir dünyada yaşayabilmemiz için herkesin çok sağlıklı ve iyi niyetli olması lazım. O yüzden ne istiyorsanız sorun, elimizden geldiğince her şeyi paylaşmaya hazırız.
Bize bir radyo programı versinler. <laughs>
Ha, bu arada radyo programı istiyorsan yapabiliriz. Yani bir sürü yerden teklif geldiği için söylüyorum ama bence sıkılırız gibi geliyor. Bence bizim yapacağımız şey çok her şeyin karşılığı olacak.
Hayır, insanlar fıstık izlemek yerine mesela sadece sesi dinleyerek başka bir şeye <laughs> odaklanabilirler diye.
<laughs> Şöyle göstereyim. <laughs> Sen ne gidiyorsun? Boncuk. <laughs> O da kendi kendine. Senin izleyen arkadaşlara söylemek istediğin bir şey var mı Nihal abla?
Herkes çok seviyorum.
Nihal ablanın sosyal medyaya bakışı çok tatlı. Yani <laughs> umurumda değil. <laughs>
Çok çok tatlı bir Nihal ablamız var burada. Kendisi Bulgaristan göçmeni. Öyle öyle diyebilirim değil mi? Bu, evet, Bulgaristan göçmeni. Gördüğüm en e, doğru duygularla vatanını seven insanlardan bir tanesi. E, çok işte onunla da umarım bir gün tanışırsınız. <laughs> Biz burada çok eğleniyoruz gördüğünüz gibi fıstık ayıklarken. Sadece konuşuyorsunuz, bencillik bu. Peki ne yapmamızı tercih edersiniz? Fıstıkları ye- yiyelim mi, ne yapalım? <laughs> Kolajenin markasını göremedik.
Hayır, spor yapalım.
Nasıl kullanıyorsunuz hem de? Kolajenin markası Paleo.
Paleo.
Eğer videoda başa giderseniz görürsünüz. Değişik değişik bir sürü kolajen markaları var. E, vücuttaki emilim testlerine bakarak alın sadece. Çünkü her aldığınız şey vücuttaki mekanizmanın içine işliyor ve vücudunuz o e, minerali, vitamini kullanıyor anlamında değil. Bazen öyle şeyler olur ki içersiniz içersiniz fakat yanlış oranlarla ve yanlış kombinasyonlarla içtiğiniz için çok pahalı bir çişiniz olur. İçtiğiniz gibi böbreklerde onu şişe döndürüp atarsınız şu an Nihal abla <laughs> sessiz sessiz geliyor burada.
Kolajenden girdi dişten çıktı.
Yalnız Azra önündeki fıstıkları buraya ayıklaman gerekiyor.
Onları ben yiyeceğim.
Benim ihtiyacım var.
Bak ne oluyor burada.
Onları ben şimdi şey yapacağım.
Kaytaramazsın. İşte. <laughs>
<laughs> Ayıklayacak şimdi onu.
Evet. Aşk olsun kızlar var ya.
Neyse.
Getirin bakayım.
Tek elden o kadar anca.
Şunu içine atacağım. Altta kalacak şeyler.
Gerçekten inanamıyorum.
Şu an
E, hangi diş macunu demişsiniz? Şimdi şöyle e, soru soruyorlar, ne yapayım? Aa.
Cevapla cevapla.
E, şöyle e, bir kere üzerinde organik damgası olan her diş macunu olur.
Öğrensin.
Organik damgası olan. Değişik değişik Migros'ta, e, işte ne bileyim Makro'da, diğer alışveriş marketlerinde olan diş macunları var. Fiyatı da çok uygun. dokuz liraya. Benim aldığım diş macunun fiyatı dokuz lira. Ve yıllardır da kullanıyorum.
ama
dokuz liraya gerçekten geçen gün birisi bana bir yazı atmış. Mesela demiş ki bir yazarlardan bir tanesi işte ya işte e, kırk liralık diş macununu halka tavsiye ediyor e, bir kadın falan demiş.
Şimdi pika gelince bulacak ama.
Herhalde ben, benden bahsediyordu. Bilmiyorum. Ama güldüm çünkü benim kendimin kullandığı diş macunu dokuz lira ve Migros'tan satın alıyorum. O yüzden e, öncelikle karşınızdaki kişinin neden bahsettiğini, konularını anlayarak eğer ona saldıracaksanız saldırın ki kendinizi komik duruma düşürmeyin diye düşündüm o yazıyı okuduğumda. Ve şöyle e, üzerinde organik damgası olan hiçbir şeyin içinde vücuda girmesi zararlı olacak e, bir takım kimyasallar bulunamaz. Eğer varsa üzerindeki o organik damgasını atamazlar. O yüzden o organik damgasına bakın. Ve e, arkasını da diş macununu alıp içine okuduğunuzda da zaten içeriğinde florür var mı yok mu koymak zorundalar. Onu da görebilirsiniz. O şekilde e, kendinize bir yol bulabilirsiniz. Çek ellerini fındıklarımdan, ay fıstıklarımdan. Ondan sonracığıma sodyum klorür içermeyecek falan florür olması gerekiyor. Zaten bu konuda hani artık kaynaklar çok ortada. Kendi araştırmalarınızı da yapabilirsiniz. Ben her zaman söylüyorum, ben hiçbir şeyin bilir kişisi değilim. Ben her şeyin araştırmacısıyım. Ben de araştıra araştıra buluyorum. Ama araştırırken bir kapsamlı araştırma yapıyorum. De- değişik kaynaklardan bilgiyi karşılaştırıyorum. O yüzden dil öğrenmek çok önemli diyorum. Ee, dil bildiğiniz zaman özgürleşiyorsunuz. Çünkü bilgiye ulaşmak sadece tek bir koldan değil, başka kollardan da mümkün oluyor. Dil öğrenin lütfen. Ve şu an artık gördüğünüz gibi fıstık ayıklamakta son nokta. Tata! Orta Doğu ve Balkanların en fıstık ayıklayıcısı olarak biz üçümüz fıstık ayıklama olimpiyatlarına <laughs> katılmaya karar verdik.
bundan sonraki işimiz.
Bundan sonraki işimiz bu. Ayıklanacak fıstığınız varsa eve geliyoruz, haberiniz olsun.
Ben yani şu performansla bizi işe almazdım.
Okullarda yapılan florür uygulaması ile ilgili çok mail alıyorum. Çok haklısınız. Şimdi e, biz bir takım randevular alıyoruz. İnşallah bu konuyu gerçekten de gerekli mecralarla da konuşacağımız bir girişimdeyiz. E, bakalım elimizden geleni yapalım. Hayat izin versin. Yanlışları düzelte düzelte ilerliyor uygarlıklar. O yüzden yanlışlarımızı düzelte düzelte ilerleyeceğiz. Yani o yüzden umutsuzluğa kapılmayın. İnsanoğlu dediğiniz organizma zaten daima daima çok büyük hatalar yaparak bugünlere gelmiş bir organizma. Bu hatalardan da kalkılacak. Ee, kendinize çok çok iyi bakın.
Şimdi dil nasıl öğrenilir? Son soruyu da kendimce cevap. Dil çalışarak, zorlanılarak, e, bazen krizlere girilerek ama asla ve asla vazgeçmeyerek öğrenilir. Kafaya takarak, çok bolca bolca komplekse girilerek öğrenilir. Komplekse girin. E, kompleks çok yararlı bir şey. Komplekse girin ki komplekse girdiğiniz konuda kendinize kendinizi geliştirecek bir şeyiniz olsun. E, iç motivasyonunuz olsun. E, ama dili bir yöntem olarak soruyorsanız çok güzel programlar var. Telefonunuza böyle o programları aplikasyon şeklinde indirebilirsiniz. Ve o programlarda her gün yeni kelimeler öğrenebilirsiniz. Mesela günde beş tane kelime öğrenebilirsiniz. Daha sonra da grameri öğrenmek için bir kursa gidebilirsiniz. Kelimeleri bildikten sonra grameri üzerine oturtmak işi kolaylaştıran bir şey. Ee, ve doğal olarak da bir ülkede şöyle bir üç hafta, bir ay zaman geçirebiliyorsanız, ben zamanında çalışarak gitmiştim. Yani illa ah biz zengin değiliz bir ülkeye nasıl